Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi. Sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi. Sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür dört yıldız armasını. Sizi yendik Kadıköy'de, Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. 20 yıl yenemedin aslanım Fener'i. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. 20 yıl yenemedin aslanım Fener'i.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.